Ceyran her iki birden çi? Em nikarin bişexilin ji german. Ê ma çi bêjin? Hel malê dimînin. Ma na tu doğru domînî nam çim binî wî de em mecbûr çin ma em dikarin biçin ber tavê. Em mecbûrîn biçin mal de.
Ez benî germiya we îsal nebî tu zanî zemanê em genç em zor bî em tişxulîn me nezanî îro em yaşlî bîne û اختیاریه داده دنیا گرمه خورنا خوش em دخول me نوع هنگ em شغل me terle ددا.
Vallahi hayatım boyunca böyle bir sıcak bazen oluyordu ama bu kadar değil. Bu hafta çok fazla sıcak var. Yani dışarıda biz içeride bakıyoruz e, elli bir ama dışarıda e, en az elli beş elli altı var. E, klimalarımız var. İçeride dışarı çıkamıyoruz. Zaten benim e, tansiyon hastalığım var. Ben dışarı çıkamıyorum. Böyle bir işim oldu, telefonum arıza verdi. Buraya kadar geldim, gideceğim. Yani dışarı çıkmak yok bize.
Dünya huli germ nehatiye. Me xweşî dibêt. Me çi dîne?
Fatura matura zêde.
Fatura zêde tê, dünya germa. Fatura zêde zêde tê, germa mecburiya. Mecburiya heyvê deh milyar para tê. Heft milyar tê, heşt milyar tê. Germa manya mecbur. Em ne berdinî jî em ê fetisin.
Sen neredesin?